Evet sevgili öğrencilerim, İndeks Akademi stüdyolarında yine yeniden bir aradayız. Belki de son defa bu videolarda bu çalışma için, video ders notları için, konu anlatımını bitirdiğimiz için bir aradayız. Projelerimiz bununla ilgili sınırlı kalmayacak tabii. Ne olacak arkadaşlar? Başka videolar çekeceğiz. Başka videolar ve başka çalışmalar, başka projelerde sizlerle birlikte olacağız. Benden çok istiyorsunuz soru bankalarımın, kitaplarımın video çözümlerini. Ben yakın zamanda bir seri oluşturacağım. Mesela bir tekrar serisi. O tekrar serisinde yine videolarda buluşacağız. Yani sizinle işimiz bitmiyor. Sınava kadar sadece birinci bölümü, birinci aşamayı burada bitireceğiz birazdan. Ondan sonrasıyla ilgili de tabii ki benim Instagram adresim, yani bu değişebilir şu anda, <laughs> onu söyleyeyim. Beni Instagram adresimden ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Takip ederek oradaki çalışmaların duyurusunu da görebilirsiniz. Zaten bu videoları izleyenler de bizi takip ediyordur. Onu söyleyelim. Ama şimdi işimiz var, daha işimizi bitirmedik. Burada kalan sorularımızı çözeceğiz. Ne diyor arkadaşlar? Müthiş bir soru. ÖSYM'nin böyle tek soruluk, özellikle MEB AGS'de, lisans sınavında tek soruluk sayısal mantık soruları var. Yani problem zannedersin çünkü sürekli bir şey okuyorsun. Aynı zamanda efendim problemlerle alakası olmayan, denklem olmayan işlemler var. Dolayısıyla da buna dikkat edeceğiz. Yukarıdaki görselde verilen numaralar bir otelin herhangi bir katında bulunan odalara aittir. Otel yönetimi bu kattaki bazı odalara aşağıdaki koşullara göre meyve ikram edecektir. Bir odaya en fazla bir defa ikram yapılacaktır. Varan bir. Bir odaya en fazla bir defa ikram yapılacaktır. Varan 2. İkram 16 numaralı odadan başlayacak. Bu önemli. Varan 3. Meyve ikramı yapılacak odanın numarası ikram yapılan son odanın numarasının katı ya da böleni olacak. Bak, katı ya da böleni olacak. Buna dikkat edelim. Yani efendim meyve ikramı yapılacak oda ikram yapılan son odanın tam karşısında ya da hemen sağında yer alacak. O zaman şöyle diyeceksin. Biz 16'ya getirdik, meyve ikramını verdik. 16'nın bölenlerine bak, katı ya da böleni diyor ya, 8'e ya da 4'e. Hangisini seçmem lazım? Yani 8 de böleni, 4 de böleni. Ben şimdi 4'ü mü seçeyim, 8'i mi seçeyim? Onu da bana diyor ki küçük olanı. Tamam mı? Neredeydi o? Ha, şurada aşağı ineceğiz. Meyve ikramı yapılacak ikramın son odan tam karşısında ya da şeyinde. Yani mesela şöyle düşünün. 16'nın bölenleri 4 ve 8. Şimdi ben 4'ü mü seçeceğim, 8'i mi seçeceğim? Çünkü ikramı ya karşısına ya neresine arkadaşlar? Sağındaki odaya yapmaktadır diye söylüyor. Eğer diyor hem sağındaki hem karşısındaki oda burada olduğu gibi böleni ya da çarpanı ise küçük olanı seçeceksin. He, demek ki 8 de olurdu ama biz küçük olanı seçeceğiz. Bak devam edelim. 4'ün katı, 4'ün 3 katı 12, 4'ün 6 katı 24. 12'yi de seçebilirsin, 24'ü de ama küçük olanı. 12'nin böleni 6 olduğu için düşünme. 6'nın 4 katı 24, 6'nın efendim 1 bölü 2'si yani böleni 3'tür, küçük olanı seçtim. 15'i mi seçersin, 60'ı mı seçersin, 15'i. Efendim burada direkt 5'i seçersin. Küçük olan 45'tir, böleni 9'dur. Hoba, 60 dediğin sayı, yani karşısındaki sayı tabi 40 için konuşalım. Sağdaki 40, 9'un ne katı ne böleni burada durursun. Yani 16'yı da başlar, 9'da bitirirsin işi. Demek ki senin burada seçtiğin numaralar 16, 4, 12, 6, 3, 15, 5, 45, 9. Boşta kalan numaralar bir kere 8'e hocam kesinlikle ikram yapılmaz. 24'e yapılmaz, 27'ye yapılmaz, 40'a yapılmaz. İkram yapılmış o da hangisi olabilir demiş. 9'dur arkadaşlar. 15. sorunun cevabı neymiş? 9'muş. Güzel bir soru. Bu sorudan 2 tane veya 3 tane soru türetebilirlerdi. Biz bir tane yaptık. Dikkat çıkabilir diyoruz. Nida, Serap, Eren, Hazal ve Kübra isimli 5 arkadaş 1, 2, 3, 4, 5 olarak numaralandırılan 5 üründen farklı birer tane alacaktır. Herkes bir tane alacak. 5 arkadaşım bu ürünlerle bak sepete eklemişler, almamışlar ama. Bunlar almak istediği numaralar sepete eklemişler, almamış. Ama herkes bir ürün alacak ve almak istedikleri ürünlerle ilgili bunu söylüyorlar. Nida dışındaki herkes bir ürünü seçtiğinde Nida'nın seçebileceği bir ürün kalmamış. Sonra Serap, Eren, Hazal, Kübra'dan biri seçimi değiştirmiş ve Nida'nın almak istediği ürünlerden birini seçebilmiştir. Dolayısıyla buna göre seçtiği ürünü değiştiren kişinin değişmeden önce veya sonra seçtiği ürün numaraları toplamı kaçtır? Karışık mı? Yok, karışık değil. Şunu söylüyor bize. Şimdi ben buraya baktığımda bu 5 arkadaşa Eren sadece kimi seçebiliyor arkadaşlar? 2'yi seçebiliyor. Artık 2'yi kimse alamaz. Bura kapandı. Tamam mı?
Şimdi geldik, Serap 2 ile 5'i seçiyor. 2'yi Eren seçtiğine göre Serap 5'i seçti. O zaman 5 de kapandı. Burası da gitti. Gördünüz mü arkadaşlar? 2 gitti, 5. Kübra'ya geldik. 2'yi Eren almış. 5'i Serap almış. Kübra diyor o zaman ben de kimi alacağım? 3'ü alacağım. Tamam, ben de 3'ü alacağım. Şimdi buradaki mesele şu. Nida hiçbir ürünü seçememesi için Hazal'ın kimi alması lazım? Hazal'ın 4'ü alması lazım. Dolayısıyla 2, 3, 4 kapandı. Biri de zaten Nida seçmediği için, Nida'ya ürün kalmamış. Bu durumu gören Hazal bir değişiklik yapıyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Diyor ki ben eğer diyor 4 numaralı ürün yerine 1 numaralı ürünü alırsam diyor Nida'ya da 4 numaralı ürünü seçme şansını vermiş olurum. Dolayısıyla seçtiği ürünü değiştiren kişi yani Hazal'ın önce ve sonra seçtiği numaraların toplamı kaçtır? Önce 4'ü seçmiştir, sonra mecbur 1'i seçmiştir. Sonra da bunu toplayınca kaç etmiştir? 5 etmiştir. Aslında benim böyle kolay çözdüğüme bakmayın. Soru sizin sınavda kafanızı karıştırabilir. Tekrar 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 dikkatle bak bir daha anlatıyorum. Tamam mı? Çünkü iyice otursun istiyorum. Size de hep söylüyorum, anlamadığınız konuları, anlamadığınız soruları ya bir daha dinle, bir daha dinle, bir daha dinle. Nasıl ki bana anlamadım hocam bir daha anlatır mısın diyorsan, sen de anlamadığın yeri hocam bir daha ne yapacaksın? İzleyeceksin. Bir daha dinleyeceksin. Ona göre süreç yöneteceksin. Peki o halde hemen geliyorum, diyorum ki herkes bir ürün seçecek. Zaten Eren ürünü seçmiş. Bunu artık kimse seçemez. Eren 2'yi seçmiş çünkü Eren'in seçtiği kaç ürün var arkadaşlar? Eren'in seçtiği bir ürün var. Serap'a bakıyorum 2 ürün seçmiş. Mecbur Eren 2'yi seçtiğine göre de Serap 5'i seçecek. Tamam mı? Kübra'ya bakıyorum 3 ürün seçmiş. Eren'le Serap seçince Kübra mecbur 3 numaralıyı seçecek. He, diyor ki Nida'ya seçecek ürün kalmadı. 4'tü. Demek ki 4'ü de Hazal seçtiğine göre Nida'ya seçecek ürün kalmadı. Dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? Hazal'ın bir değişiklik yapması lazım. 4 yerine 1'i seçerse Nida'nın da 4'ü seçme şansı olur. İlk numarayla son numara budur. 4 artı 1'den de cevap 5'tir. Bak ikinci defa anlattım. Anladın mı? Sen de olayı böyle algılayacaksın. Buna göre ilerleyeceksin. Uzun bir soru. Uzun bir soruyu çözerken de ne yapacaksınız?
Arkadaşlar böyle bir su için, etrafınıza bakın, tas devirin, buraya kolunuzu çarpın. Işıklı bir tabelaya 1'den 15'e kadar numaralandırılmış 15 lamba şeklindeki gibi, şekildeki gibi yerleştirilmiş. Bu lambaların her birini açıp kapamak için lamba numarası ile aynı numaraya sahip düğmeler bulunmaktadır. Efendim bir lambanın düğmesine basıldığında o lamba ve o lamba ile aynı satır veya sütunda yer alan lambaların biri yanıyorsa sönmekte, sönüyorsa da ne yapmaktadır arkadaşlar? Yanmaktadır. Buna dikkat edeceksiniz. Okey. Başlangıçta tamamen sönük olan bu lambalardan. Hocam şöyle yapalım. Sönük, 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 sönük. Gördün mü? Kaç tane var? 5 tane. Sönük, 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 sönük. Sönük, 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 sönük. 15 tane. Şimdi bir şeye dikkat edin. 15 lambadan numarası asal sayı olanların düğmesini numarası küçükten büyüğe doğru. Numarası küçükten büyüğe doğru. En küçük asal sayı 2. Biz eğer 2'ye bastığımızda, bak 2'ye bastığımızda o lamba ile aynı satır veya sütunda yer alan bütün lambaların her biri yanıyorsa sönmekte, sönüyorsa yanmakta. Yani şuralar ne oldu arkadaşlar? Sönüktü. Artık yanık oldu. Gördünüz mü? Hiç acelem yok. Sile sile gideceğiz. Yani yeni tablo şu. Yanık, sönük, sönük, sönük. Yanık, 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 yanık. Yanık, sönük, sönük, sönük. Hiç acelem yok. Efendim biz 2'yi yaptık. Şimdi sildim. 2'den sonraki asal sayı kim? 3. 3 ile aynı satır sütunda olan yananlar sönmekte, sönenler yanmakta. O zaman ne yapıyoruz? 3 ile aynı satır ve sütunda olan yanıyor bak. Sönük, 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 yanık, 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 yanık. Bunu buraya aldım bu sefer. Bak iyi izleyin. Hepsi S, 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 S 5 tane. S yanık, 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 yanık. S yanık, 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 yanık. Hiç acele etmiyorum. 3'ü de tamamladım. Sırada kim var? 5 var. Kırmızıyı seç. Heh. Bu 5'in bulunduğu satır ve sütundakiler yanarken sönmekte, sönerken yanmakta. Yanık, sönük, sönük, yanık, sönük, sönük, sönük. O halde ne oldu? S, Y, S, S, S oldu. Yanık, sönük. Beni küçülttün değil mi etrafı?
He?
Niye?
İşte arkadaşlar burayı daha rahat görsün diye. Yazdım.
Hocam sizi kaybettim.
He? Beni kaybettin. Beni kaybetseydin.
Hayır yani yok ettim ki hepsini görsün.
Tamam. Şimdi 7'ye bakacağız. Çünkü 2'yi denedik, 3'ü denedik. Bak bu 2'ydi. Bu 3'tü. Bu 5'ti. Şimdi burada 7'yi deneyeceğiz. Aha bunlar yanıksa sönük, sönükse yanık olacak. Üçüncü sırada bak sönük, yanık oldu, yanık oldu, sönük oldu. Bir de bu taraftakiler yanıktı, sönük oldu. Yanık, yanık, yanık. Geldik. Bak 7'ye kadar geldik. Şurayı silelim. İyice bilsem küçük yapardım. Şurada düzeltelim. Neymiş? Yanık, sönük, yanık, yanık, yanık. Yanık, sönük, yanık, sönük, sönük. Efendim sönük, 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 yanık, yanık. Hocam 7 de tamam. Sırada kim var hocam? 7'den sonraki asal sayı kim? 11. Siliyorum. 11'e göre yapıyorum. Bak. Burada yananlar sönmekte, sönenler yanmakta. Şura. Sönük, yanık, sönük. 11 neredeydi? Bir de buradaydı. Sönük, yanık, sönük, yanık. Düzelt. Y, S, Y, S, Y. Güzel. S, Y, S, Y, Y. Güzel. S, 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 Y. Güzel. Şimdi buradan sonrasına dikkat edeceğiz. Maviyi seç. Heh. Şimdi 11'i de tamamladık. En son asal sayımız kim? 13. 13'ün satır ve sütunlarındaki yanıyorsa sönmekte, sönüyorsa yanmakta. Bak burası söndü, söndü, söndü. Yandı, söndü, yandı, söndü. Bize diyor ki yanan kaç lamba vardır? 15 lambada. Hocam bir bura yanıyor. Yananı görür Allah Allah Allah. E görür inşallah inşallah. Çaresi yoktur. Maazallah.
Kaç etti? 4 etti. Bitti. Ama 2 tane soru kalmış. Yok, 3 tane. Ha, bakalım. TC kimlik numarasında bulunan kimlik numarasındaki ilk 10 rakamın toplamının birler basamağındaki rakam TC kimlik numarasının 11. rakamını vermektedir. Tamam, ilk 10 rakamının toplamı, ha dikkat et. İlk 10 rakamının toplamı. Neyi vermekte? 11. rakamı vermekte. Şimdi ben şöyle söylüyorum arkadaşlar. TC kimlik numarasında bulunan tüm rakamları topladığında 46 ise, bak 46 ise hemen gel. O zaman diyorum ki ilk 10 rakamın toplamı, eğer burası 1 olsa 11. rakam demek ki 45'tir. 2 ise 44'tür. 5 ise 46'dan 5 çıktı 41. 40, 38. TC kimlik numarasında bulunan tüm rakamların toplamı 46 olan bir kişinin TC kimlik numarasındaki 11. rakam aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir kere hocam bana söylediğiniz şeye bir dikkat edin. Bana söylediğiniz şey şu. Diyorsunuz ki ilk 10 rakamın toplamı, efendim ilk 10 rakamın toplamını alıyorsun ve bu ilk 10 rakamın toplamındaki birler basamağı şurası, tamam mı? 11. rakamı verir. O halde ne diyeceksin? Hocam bak 5 1'e eşit değil. 4 2'ye eşit değil. 1 5'e eşit değil. 0 o 6'ya eşit değil ama 8 8'e eşittir. Doğru cevabımız da nedir? 8'dir. 18'in A şıkkını da tamamladık. Şimdi 18'in B şıkkındayız. Neyi biliyoruz? İlk 10 rakamın toplamının birler basamağındaki rakam 11. rakam verir. TC kimlik numarasına baktım. Elimizdeki sayılar bunlar. İyi izleyin. İlk 10 rakamın toplamı, tamam mı? İlk 10 rakamın toplamı bize neyi verecek arkadaşlar? Birler basamağı 2 olan bir şey verecek. 2 artı A artı 8 artı 3 artı B artı 6 artı 4 artı 2 artı 5 artı C. Şöyle birler basamağı 2 olan burayı da bilmediğimiz bir sonuca doğru gidiyoruz.
<clears throat> Topla 2, 8 daha kaç etti? 10. 19, 23, 25, 30. 30 artı A artı B artı C sonu 2 olan bir şey olacak. Sonu 2 olan bir şey olacak. Bir kere bize diyor ki A, B, C harflerinin yerine yazılacak rakamın toplamının alabileceği en büyük değer. En büyük değer için buna 9 versem, buna 9 versem kaç etti? 9, 9, 18 etti. 18, 30 daha kaç etti arkadaşlar? 48 etti. Birler basamağındaki rakamı bulabilmem için ne olması lazım? 52 olması lazım. O halde C de 4 olması lazım. C rakamının alabileceği en küçük değer de kaçtır? 4'tür. A artı B artı C toplamının alabileceği en büyük değer de C'nin alacağı en küçük değer 4'tür. Temel kavramlar hayırlı olsun. 19. sorudayız. Sevgili dostlarım, 19. sorudayız. 19 tek sayı. Efendim ne yapacağız? Ona göre bir hareket edeceğiz. Bir matematik öğretmeni derste öğrencileriyle sayılarla ilgili bir oyun oynayacaktır. Benim işim. Sayılarla raks edeceğiz. Birazdan da dans edeceğiz. Hazırsan düet yapalım. Etra Bey'i de çok merak ediyorsunuz ya. Bu sorudan sonra Etra Bey'i de davet edeceğim. Gelip gelmemek onun tercihi ama davet edeceğim. Bir görmenizi istiyorum. Ondan sonra şey yapacağız. Efendim arkadaşlar, öğretmen tahtaya bir sayı yazar. Öğretmen tahtaya yazdığı sayıyı şöyle belirtmiş. Öğretmen ilk olarak tahtaya 195 sayısını yazıyor ve oyunu başlıyor. Öğretmen tahtaya bir sayı yazar, 195 sayısı. Sayı çift sayı ise tahtaya kalkan öğrenci sayıya rakamları toplamını ekleyerek yeni sayıyı, sayı tek sayı ise ki bizim yazdığımız sayı tek, tahtaya kalkan öğrenci rakamları toplamını çıkartıyor. Tek olduğunda topluyor, çıkartıyor, çift olduğunda topluyor. Rakamlarını topladım, 15 etti. Tek olduğu için çıkartıyorum. O zaman ikinci sayı kaç? 180 etti. Yeni bir öğrenci aldık. 180 çift sayı, çift olduğunda rakamlarını topla, ekle. Hocam buraya geldik, ekledik. Kaç etti? 189 etti. Tek sayı, tek sayı olduğunda rakamlarını topla 18 arkadaşlar, görüyorsunuz. Rakamlarını topladık, kaç etti? 18. Tek olduğunda çıkartıyoruz, çift olduğunda topluyoruz. 9'dan 8 çıktı 1, 171. Yine tek, rakamlarını topla. 171'i kaçla topluyorsun? Pardon. 171'den kimi çıkartacaksın? 9'u çıkartacaksın. 171'den 9 çıkınca kaç kaldı arkadaşlar? Bir hesaplıyorum. 11'den 9 çıktı, 2 kaldı. Doğru mu?
Buradan 1 almıştık. 162, burası da 162 oldu. Evet, bu oyun ne zaman bitecek ona bakalım. Aynı sayı iki kere yazıldığında oyun biter. Şu anda 195, 180, 189, 171, 162. 162'nin rakamları çift. 162 çift. Rakamlarını topladık, 9 etti. Eklediğimde kaç oldu? 171 oldu. İşte arkadaşlar güzel soruydu. Sonu da güzel başlamıştık. İşte oyun bitti. İşte oyun bitti. 171. İşte arkadaşlar bu soruyla beraber video ders notumuzdaki bütün videolar, yani aslında 2026 KPSS çiftli senesi için oyun bitti burada. Biz matematik adına anlatacağımız her şeyi size anlattık. Yaptığımız şey şuydu arkadaşlar, içeriklerimizi belirlerken ÖSYM'nin son 15 yıldaki mantığını asla göz ardı etmedik. ÖSYM'nin özellikle çok soru sorduğu yerlerden ÖSYM benzeri ve dikkat çıkabilir içerikleriyle sizlerin biraz daha oralara özen göstermenizi istedik. Lüzumsuz içeriğin dışında hiçbir şeyi size aktarmadık. Burada da bir sorun yok. Ama ne yaptık arkadaşlar? Matematiksel becerilerimizi, çünkü matematik bir bütün, bazen bir konudan soru gelmesinden ziyade o sana başka bir yerde lazım olacağı için matematik bilgilerini size en iyi şekilde elimden geldiğince, dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar inanın bana bu 91. videomuz. Ben hemen bir totem oluşturuyorum. Diyorum ki bu 91 videoyu izleyen bütün arkadaşlarımız öncelikli olarak inşallah en az 91 puan alırlar. Matematiğin özellikle KPSS lisans, ön lisans, orta öğretim, MEBAGS, DGS ve ALES sınavlarını da katacak olursak ne kadar önemli olduğunu anlatmaya gerek yok. Toplumun büyük bir çoğunluğu matematikten kaçıyor. Sen bu videoyu izlemişsen kaçanlardan değilsin. Bir de bir mesele var. Bu sınavlarda başarıyı bize istikrar getirirdi. İstikrarlı bir şekilde ne yaptınız arkadaşlar? Bu ekranlarda bizlerle bir yolculuk yürüttünüz. Yani ben biraz hüzünleniyorum, biraz duygulanıyorum arkadaşlar. Çünkü kendimi biliyorum. Kendi adıma söyleyeyim. Benim için ne kadar böyle işte Malatya'dan buraya gelip burada video çekmek, sizlerle buluşmak heyecanlı, önemli, zor olsa senin için de bu dersle ilgili videolara çalışmak, izlemek, sabretmek, mücadele etmek gerçekten çok kolay olmadı biliyorum. Ama bugün buradaysan çok zor olan demeyeceğim ama çok da kolay olmayan bir şeyi başarmış bulunmaktasın. Aslında bana göre şu anda sen sınavı kazandın. Niye? İstikrarlı bir şekilde Bu içeriklerle birlikte bizimle bir arada oldun. Evet, yer yer zorlandın, anlamakta, çözmekte, masaya oturmakta, dersin başına oturmakta zorlandın olabilir arkadaşlar. Ben de zorlandım. Yer yer buraya gelirken aksilikler yaşadık. Bazen ekranlarda istemediğimiz şeyleri işte nedir işte elektrik gidiyor, cihazlarda sorun oluyor, bazen yolda bir sorun yaşıyoruz. İnanın bana defalarca kaza atlatıyoruz, ediyoruz, eğiliyoruz ama günün sonunda ben burada olmaktan çok mutluyum. Sizlerle olmaktan çok mutluyum. Veda konuşmalarını hiç sevmem. Çünkü bu bir veda değil, bir başlangıç olsun. Ben hep şunu söylerim. Her son yeni bir başlangıçtır. Umarım buradaki bu videodaki son da senin gelecekteki hayat ve kariyer planlaman için nedir arkadaşlar? Bir başlangıç olur. Sizler de bizim kitaplarımızı alıyorsunuz. Bizim evimize ekmek götürmemize bir vesile oluyorsunuz. Biz de eğitimde fırsat eşitliğini oluşturmaya çalışıyoruz. İmkanı olan olmayan herkes bu ekranlardan bizlerle buluşuyor. Öncelikle İndeks Akademi ailesine, tüm hocalarıma, efendim burada çalışan bütün personellere, yayın yönetmenimiz Etrabe Babayeva'ya sonsuz teşekkür ediyorum. Biraz soy ismi zor olduğu için zor söyledim.
Rica ederim hocam.
İnanın ayrılmak, kopmak istemiyorum. Saatlerce konuşmak istiyorum. Yani duygusallığı anlatamam. Şu anda kalbimin içerisinde gözyaşları böyle akıyor. Yüzümde olmazsa bile.
Hocam beni de duygulandırdın ya. <laughs>
Susmak da istemiyorum. Yani o kadar çok yoğun duygular besliyorum ki. Ama kendimi toparlıyorum şimdi. Vazgeçmeyeceğiz, mücadele edeceğiz. Sabır dedik, mücadele dedik ilk videoda. Sabrediyoruz, mücadele ediyoruz. Sabrettik, mücadele ettik, başardık, atandık. Sizin de böyle gerçekten güzel haberlerinizi, yani biz ülkenin bir köşesinde gezerken sizinle karşılaştığımızda bu videolardan beslendiğinizi ve bu videolarla beraber bir yere gittiğinizi bize söylediğinizde mutlu olacağız. Umarım arkadaşlar hayatta tüm güzellikler sizlerin olur. Umarım hayatta istediğiniz bütün kalbinizden geçen güzel şeylere çabucak ulaşırsınız. Ve tabii ki beklentim şu, bu vermiş olduğunuz emeğin karşılığını evet, en güzel şekilde, en kısa şekilde almanızı temenni ediyorum, dua ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Eğer Etrabe beni kırmaz buraya gelirse şöyle size küçük bir şey de yapacağız.
Hocam buradan söylesem olur mu?
Kameranı takıp gel, mikrofonu takıp gelirsen Etrabe ile sizi ısrar etmeyeceğim.
Hocam buradan söyleyelim mi?
3'e kadar sayacağım.
Hocam sizin en çok sevdiğiniz şarkıyı söyleyeceğim, olur mu?
Gelip gelmemek kendi tercihi. Tamam gel.
Yok, buradan söyleyeyim.
Orada olmaz, arkadaşlar da seni görsün. Gel. Ama ben size bak bugün çok şık ve zarifsin.
Hocam bir daha. Hocam bir dahakine.
Bir dahası yok ki. Ama o orada anlamı yok.
Geleceksiniz ya gene tekrar.
91 videoyu biz birlikte seninle yürüttük.
Keşke söyleseydiniz hocam.
Bence arkadaşların seninle de tanışmaya ihtiyacı var.
Keşke söyle.
Hadi oradan söyle. Çok da ısrar etmeyeyim.
Tamam.
Biri vardı çoktan, izi kaldı kalpte, camımın damlasında duruyormuş orada, sanki bir düşmancasına. Hocam senden bekliyorum. Sevemez misin? Aşkı bağlayamaz mı? Gönlümün bahçesine. Kanadım kırıldı bak, yağmurum ol ya yüzüme. Tükendim çok yaraları açan, dağılmıyor içimdeki duman.
Ağlayabilirim.
Sen istersen yanalım o zaman.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum.
Gel artık yok yüreğe dokunan.
İnşallah güzel günlerde buluşacağız. İyi ki varsınız.